Haftasında Kova burcu kadınına ve Kova burcu erkeğine gelen mesajları size iletmeye çalışacağım. Bakalım Kova burcu kadınlarının ve Kova burcu erkeklerinin bu hafta farkındalıkları neler olacak, nelere dikkat etmemiz gerekli. Hep birlikte kartlarımı soracağım ve cevaplarını isteyeceğim. Her burcu olduğu gibi ilk önce Kova burcu kadınlarıyla yorumlarıma başlamak istiyorum. Daha sonra Kova burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Kova burcu kadınları, potansiyel enerjimiz, ruhsal enerjimiz, aile yaşantımız, aşk hayatımız, kariyer yaşantımız, arkadaşlarınızla ilgili bağlantılarınız ne şekilde olacakmış ve bu haftaki farkındalıkları Kova burcu kadınlarının dikkat etmesi gereken farkındalık ne yönde olacakmış? Evet. Kova burcu kadınları artık hayata isyan mı dersiniz? Artık bir şeylere başlanmanın zamanı mı geldi? Artık elinizdeki bütçeyi değerlendirmek hususunda bir atılım mı göstermek istiyorsunuz? Ya da kendinizi farklı şehirde, farklı alanlarda itham ettirmek ya da kendinizi farklı bir yönde ilerlettirmek için bir takım çalışmalar içerisinde bulunabileceğiniz, sanatsal yönünüzün yüksek seyredeceği ve sanatsal yönünüzün yüksek seyredeceği dediğim el becerilerinizin, kabiliyetlerinizin, yeteneklerinizin kendinizi ilerlettiğiniz alanda, kariyer yaşantısında ilerlettiğiniz alan neresi ise bunu farklı bir yerlerde değerlendirmek için çeşitli eylem ve hareketlerde bulunacaksınız. Baktınız ki bulunduğunuz yerde bir hareket görmüyorsunuz. Nasibiniz kapanmış, etrafınızdaki insanlar artık size negatif enerji vermeye başlamış. İnsanlar artık sizin üzerinizdeki enerjiyi emmeye başlamış ve sizin tanınmışlığınızdan dolayı ya da iş bitirimliğinizden dolayı veya yükseliminizi bildikleri için ve artık tamam sen bu işi biliyorsun ve başka insanların da bilmesi gerekli etkinliğinden siz de yararlanıp bazı işlerinizin bitimi sonlandırılmasıyla siz hayatınızı farklı yerlerde, farklı şehirlerde, farklı bölgelerde nasibinizi ve kısmetinizi arama eylemi içerisinde olabilirsiniz bu hafta Kova burcu kadınları. <coughs> Bazı çalışmalarınızdan kaynaklanan işlerin bitimi, aşkınızın ortak arkadaşlarınız doğrultusunda bitimi ya da ortak arkadaşlarınızın sizin erkek arkadaşınızda ya da ilişkinizde bereketinizin kıskanılmasından dolayı kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı Siz eşinizi ya da partnerinizi başka bir yerlerde, başka bir şehirlere götürme eyleminde bulunabilirsiniz. Yani bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak ve başka bir ülkede, başka bir şehirde kendinizi göstermek eylemleri içerisinde olacak mısınız bu hafta? Kova burcu kadınları. Gittiğiniz her yer, bölge ve alan neresiyse bu bölgede siz kendinizi ifade edip yeni projelerde kendinizi bulabilirsiniz sayın Kova burcu kadınları. Kova burcu kadınları bu işte ya da bu aşkta biraz evi yönlendirmek, biraz bütçeyi yönlendirmek bu hafta sizin üzerinize düşmüş. Çünkü bu hafta Temmuz'un ikinci haftasında biraz bütçeyle ilgili, bereket, paranın yoğunlaşması ve artması ile ilgili biraz kısmetsizlikler yaşanabilir. Bu hafta biraz düşüş haftası olabilir ya da temkinli davranmanız gereken bir haftadan bahsediyor olabilirim Kova burcu kadınları için. Biraz bütçesel olarak dikkatli davranmanız gereken bir hafta sizi bekliyor. Yani har vurup harman savurduğunuz ya da lüzumsuz olarak aldığınız aksesuar ya da ev eşyası veya kendi bünyeniz için yaptığınız ekstra masraflara biraz daha dikkat göstermeniz gereken bir haftadan bahsediyor. Biraz bütçede sıkıntıların olacağı ve bu sıkıntıların da kısmetsizliklerden kaynaklanan bir durummuş. Yani geldi birisi arabaya çarptı ve size bu ekstra bir bütçe açığına sebebiyet veriyor. Hani bunun gibi düşünelim. Böyle aksiliklerden kaynaklanan ya da işte bir yere gitmek istiyorsunuz ama oradaki bilet fiyatlarının artışıyla birlikte gelen ve sizin de lüzumsuz olarak harcadığınız, keşke parayı bak vermeseydik, bak buradan olduk gibi böyle hani ince nüansları kaçırabileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar. Bu hafta bütçenize biraz dikkat edin çünkü düşüşte kısmetsizlikler var. Enerjinizi bu hafta biraz düşük olarak gördüm ben kartlarda Kova burcu kadınları için. Ama Kova burcu kadınları hayatınıza yön verecek başka şehirlerde ya da başka yerlerde, başka alanlarda kendinizi ifade edebileceğiniz yüksek enerji sizinle birlikte olacakmış ve siz burada gerçekten kendinizi ifade edebilecek misiniz? Bu yatırımlar olur ya da olmaz bilmiyorum. Fakat bu yatırımlar olacak diye de kendinizi ifade ettiniz. Evet, bir iş ortamı çok güzel falan filan, tokatlanmayın Sayın Kova burcu kadınları.
Yani kart bu şekilde uyarısını verdi. Umarım anlatabilmişimdir. Yani siz paranıza para katacaksınız. Evet, her şey çok güzel olacak diye bir takım yatırımlar yapıp bir insanların sözüne güvenerek hareket edebilirsiniz bu hafta ama kesinlikle bu ortaklıklarınızın ya da bu düşüncelerinizin etraftaki olan düşünceler sizin hayatınıza evet yön veriyor ama bu yön vermesinin doğrultusunda bütçede bir eksiliş var, bir enerji düşüşü var. Siz kendinizden eminsiniz ama bulunduğunuz durum ve bütçe çok önemliymiş. Bunun haberini veriyor Kova burcu kadınları için kartlar. Artık böyle bir kısıtlanma gibi bir şeyler, biraz daha temkinli davranmalar, temkinli ilerleyişler, biraz daha dikkat gerektiren bir hafta sizi bekliyor Kova burcu kadınları. Siz işinizde çok iyi olabilirsiniz ama işinizdeki o bereketin bu hafta biraz dikkat edilmesi gerekiyormuş. Biraz daha temkinli davranmamız gerekiyormuş Kova burcu kadınları. Özellikle yurt dışı seyahatleri yapmak isteyen Kova burcu kadınları, yani ülke dışına çıkmak, yurt dışında tatilini geçirmek isteyen Kova burcu kadınlarının var ise muhakkak ki vardır. Bu kadınların, yani bu Kova burcu kadınlarının özellikle para hususunda harcamalarına çok dikkat etmeleri gerekiyormuş. Çünkü önünüze çıkacak olan fırsatları değerlendirmek için yüklü bir para ya da yüklü bir bilgi ya da yüklü bir referansın şu aralar sizinle olmadığını söyledi kartlar. Temmuz'un ikinci haftasında siz kendi başınıza dev bir kadrosunuz ve tek başınıza vereceğiniz olan kararlarda biraz daha bütçeyle ilgili sık eleyip sık dokuyabileceğiniz bir zaman sizi bekliyor. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet, kendinizi çok iyi ifade edebilirsiniz. Bu işin ya da bu aşkın altından çıkıp çok güzel duygulara yelken açabilirsiniz. Bir aşkın mimarisi olabilirsiniz. Bir işin başında başarılı bir iş kadını portföyü gösterebilirsiniz. Bir anneyseniz bir anne olarak çocuğunuzun gelişmesi ve hayatını idame ettirmesi için çok güzel kararlar almış ve bu kararlar doğrultusunda ilerleyiş sarf ederken Temmuz'un ikinci haftasında biraz bütçeyle ilgili olan sıkıntılardan dolayı kaynaklanan durumlar sizi etkileyebilir bu hafta.
Bu hafta lüzumsuz harcamalarınız ya da gereksiz harcamalara, yani biraz da bütçe kısıtlanmasına girmeniz gereken, toplu paranızı elinizde tutmanız gereken, biraz daha temkinli ve araştırmacı olmanız gereken bir haftadan bahsediyor Kova burcu kadınları için kartlar. Bilginiz olsun. Temmuz'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şimdi Kova burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Bakalım Kova burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, dostlarıyla, arkadaşlarıyla irtibatı ve yaşam standartları nasıl olacak Kova burcu erkekleri için? Evet. Kova burcu erkeklerine de aynı kart. Sizin de çok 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 temkinli olmanız gerekli. Siz bir şeyleri toparlayayım derken bir şeyleri berbat mı ettiniz? Bir şeyleri elinize, yüzünüze, gözünüze mi bulaştırdınız? Bir yerden haber mi bekliyorsunuz? Bu haber doğrultusunda harekete mi geçeceksiniz? Bir hareket bekliyorsunuz ve bu hareket içinde toplu bir paranın, toplu bir bütçenin, toplu bir parayla ilgili bir sıkıntının, bir ortaklık bitiminin, bir ilişki bitiminin, bir hayat mücadelesinin sınır noktasındasınız sanki bu hafta. Oğlak Burcu kadınlarına da Kova Burcu kadınlarına da ve Kova burcu erkeklerine de aynı kart aynı şekilde gözüktü. Bu hafta lütfen bütçe kısıtlamanızı iyi idame ettirin. Lüzumsuz harcamalarınızı özellikle gözden geçiriniz. Sizin bazı fırsatları, bazı haberleri beklediğinizi biliyor sistem. Bazı durumları da gözlemlemeniz gerekiyormuş Sayın Kova burcu erkekleri. Bir şeyleri toparlayayım derken elinizdeki bütçenin de aşağı limite çekildiğinin sistem farkında, bunun da bilincinde. Siz harekete geçmeden önce, bir şeylere başlamadan önce bu hafta Temmuz'un ikinci haftasında biraz etrafı gözlemlemek hususunda, biraz gelen haberlerin peşine düşün. Sayın Kova burcu erkekleri, sezgilerinizle hareket ediyorsunuz. Duygularınız ön planda, anlayabiliyorsunuz, empati yapabiliyorsunuz. Her şey çok olağan ama Kova burcu erkekleri biraz bu hafta etrafınızı izleme ve gözleme eylemleri içerisinde bulunun. Etrafınızdaki arkadaşlarınızın size ne ima ettiğini, kız arkadaşınızın ya da kadın arkadaşınızın ya da eşinizin sizinle nasıl bir irtibatta olduğunun Bilincini yaşayın bu hafta. Siz bir şeyleri toparlayayım toparlayayım derken elinizdekinden de olabilir misiniz? Bir şeyleri dağınıklığı toparlayalım, yeniden birlikte bir şeyler kalkalım derken her şey eliniz, birazcık bir durun ya Kova burcu erkekleri. Temmuz'un ikinci haftasında böyle kendinize bir reset çekin ve etrafınızdaki insanların paniğini, etrafınızdaki insanların duygularını, etrafınızdaki insanların sorunlarını ve problemlerini bir şöyle bir kendinizi bir kenara çekin. Artık o stres ve sorunları, problemleri sanki böyle hani rafa kaldırın, birazcık gözlemci olun. Biraz bu hafta etrafınıza bakın. Bir hafta insanları izlemeye çalışın. Bu hafta siz bir şeyleri toparlamaya çalıştıkça elinizdekinden de, bereketinizden, paranızdan, bütçenizden de yoğun yoğun akışlar, akışlar, etrafınızdaki insanlar mutlu olsun diye siz birikimlerinizi de bu sefer harcamaya başlama eğilimi, etkinliği içerisinde olabilirsiniz. Bu yüzden biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli, biraz daha gözlemci davranmanız gerekiyormuş Temmuz'un ikinci haftasında. Bilginiz olsun Sayın Kova burcu erkekleri. Bu kadar. Yani sizin bu aynı şekilde Kova burcu kadınları da Kova burcu erkeklerinin de bütçesel olarak biraz kendisine bu hafta ket vurmanız gerekiyor. Temkinli davranmanız gerekiyormuş. Bilginiz olsun Sayın Kova burcu kadınları ve erkekleri. Temmuz'un 3. haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.